İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Sedat Peker'in yayımladığı son videolar hakkında Süper Haber'e açıklamalarda bulundu. Soylu, Hadi Özışık ve Süleyman Özışık'la yakın zamanda görüşmediğini ifade ederek bu iki isim hakkında suç duyurusunda bulunacağını belirtti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hadi Özışık'la Süleyman Özışık'ı tanıdığını belirterek, "Yıllardır birlikte teşrik-i mesaide bulunduğumuz arkadaşlar bunlar, şaşkınım" dedi. Sedat Peker'le hayatında hiç tanışmadığını söyleyen İçişleri Bakanı açıklamasında kendisiyle gerçekleştirildiği öne sürülen arabuluculuk ziyaretinin hiç yaşanmadığını vurguladı. Soylu iddiaya ilişkin, "Süleyman Özışık'la en son geçen yıl haziran ayında görüştüm. Yakın zamanda Özışık'la temasımız olmadı" ifadelerini kullandı. Kendisine bir kumpas kurulduğunu kaydeden Soylu sözlerine şöyle devam etti. "Yakından tanıdığımız arkadaşlar ismimizi kullanarak bir mafya lideriyle bana tuzak ve tezgah kurdular. Yarın sabah Hadi Özışık ve Süleyman Özışık hakkında suç duyurusunda bulunacağım. P K K ile terör örgütleri ve çetelerle bu kadar mücadele veriyoruz. Keşke başıma bir şey gelseydi de bugünleri görmeseydim."